Bayal'a, Gamze'ye, Gülsev'e, Berçin'e ve Nazan'a çok teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Bunun içinde muhtelif şeyler var. Mesela 1963-64 tarihinde ilk girdiğimiz Işık Lisesi'ndeki tüm mevcudumuz fotoğraf ve numaralarla var. 1968-69'da mezuniyet senemizde bizimle ilgili yazılanlar dahil hepsi var. 1963 yılındaki öğretmenlerin tamamının toplu fotoğrafı var. 63 yılında Orta Avlu'daki herkesin fotoğrafı var. 69 yılında galiba en çarpıcılardan bir tanesi o. 69 yılında mezuniyet törenimizde şimdi ismi Muvaffak Benderli olan, o zaman isimsiz olan sinema salonumuzda, hani kızlar beyaz elbiseleriyle sol tarafta, erkekler siyah elbiseleriyle sağ tarafta ve çok hoş bir şekilde valideler, pederler yani veliler oradaydı. Ben pertalsızla ona şimdi baktım, annemi babamı tanıdım, Bayal'ın annesini babasını tanıdım, bir iki kişiyi daha tanıdım, ötekileri siz tanırsınız. Bakmanızı dilerim, gerçekten çok keyifli. Bir ilave daha var. Son sayfada 8-10 tane boş sayfa koydum. Çok etkilemiş bir cümledir beni. Her sene yıllığın arkasındaki geçmiş zaman olur ki hayali cihan değer ve boş 4 sayfa vardır. İlk 1-2 yıl onun ne demek olduğunu anlamamıştım. Ziyadesiyle anlıyorum şimdi. Herkes buraya 2 satır belki sadece adresini, telefon numarasını daha kolay belki.
Yazarsa.
Yani bir şey. Efendim kabul ederseniz.
Efendim çok teşekkür ediyorum Kamil'ciğim.
Ama herkesin bakmasını dilerim. Gerçekten hoş.
Arkadaşlar şimdi sizi 69 Orkestrası'nın vereceği konsere davet ediyorum. Bu arada köfteler hazırlanacak. Buyurun yukarı.
Ay basma.
Bu arada tabii albümü açacağız. Albümü açacağız ve <clears throat> Kamil'ciğim çok çok teşekkür ediyorum.
Bak bak. Aman Sıdık onu aç böyle bir bak. Şöyle bir bak yani.
Hemen bakıyoruz ve hepinizin bakımını açıyoruz.
Evet.
Şunu bir dakika tutar mısın Hüsnü'cüğüm?
Tut abi.
Sıddık. Tabii Kamil kardeşimize de teşekkür konuşması yapacaksın herhalde, değil mi?
Bak.
Vay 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 vay. Muhteşem ya.
Burada herkes burada bak.
Lan domates.
<laughs> Ha?
Ekmel İzlem, Mümtaz Tarhan, Sacit Baba.
Ha? O baba. O baba saçlı mı?
Peki.
Şey değil mi? Oral değil mi o?
Kızımı getir burada bir tanesi.
Arkadaşlar bakın. Işık Lisesi 6. Sınıfı 63 Eylül'ünde başladığımıza göre sınıfça tanışmamızın 39. yılı sürüyoruz. Yaşça da 50. yılı. Doğrusu sözleri severim ancak bazen fotoğraflar daha etkin. Sanki zaman durmuş gibi. Nazan, Gamze, Gülsev ve Berçin hanımefendi hemşirelerimle sıra arkadaşım Bayal'a katkıları için teşekkürler. Sana, ailene, tüm sınıf arkadaşlarımıza sağlık ve mutluluk diliyorum.
Bravo Kamil, bravo.
Teşekkürler. 160. Bravo.
Süper.
Süper.
Bu orijinal.
Çok
Çok
Bu burada böyle bak. Bakar mısınız? Analarınız babalarınız da burada.
Aa, annem
Bakar mısınız? Bir dakika şuna bakar mısınız? Bak ben buradayım.
Vay vay vay.
Hüsnü bul kendini.
Vay vay. Ben neredeyim?
Ne bileyim ben burada. Nisan 1967 Düdük diye bir dergi, bir gazete çıkıyor ilk kez ve baş yazar tabii ki hep baş.
Aynen, aynen. Bin Boğa Yarman.
Bakın efendim bakın. Bakar mısınız? Gülse'ye bakın. Gülse siz neredesiniz?
Hiç değişmemiş ya.
Bakar mısınız? Allah rahmet eylesin. Kemal Üç. Çok enteresan şeyler var burada. Bakar mısınız şunlara? Bayala bak. John Ermin Yasemin.
Markaryan.
Şu fotoğrafı hatırlayan var mı?
Peki bizim Uludağ resimlerinden de var mı?
Üstadım burada bütün çekilmiş fotoğraflarımız var. Bak bu 1984. 84.
Sabahlar uykusuz geceler, sevgilim yarında aklıma takılmış bir gidiyor adamı sensizlikte, bırakma gönlüm bir haber ver, ellerimde seve seve.
Hıfzı gel. Hıfzı gel.
İsmini söyle herkes, ne yapıyor?
Yok, söylemiyor.
Herkes çekiyor yani.
Yok.
Kayıt yapıyor.
Kayıtta mısınız? He?
Kayıttayım buyurun.
Biz Hıfzı'yla biliyorsunuz ikiz kardeşiz. Işık Lisesi'nin 68-69 ikizleri Hıfzı Hüsnü kardeşler. İkimiz de tam 52 doğumluyuz. Bu sene 50 yaşını bitireceğiz. Sıddık'ın yaptığı bu organizasyona tam uydu bizim yarım asırlık Çınar şeyi, öyküsü. Çok güzel bir şey tabii. Arkadaşlarla beraber olmak, 33 sene sonra tekrar bu kadar büyük bir çoğunluk bir araya gelebilmek. İnşallah bunu arttırarak gideriz diyorum.
Evet.
Hıfzı kardeşim
Aynı temennilere ben de katılıyorum. 1.66 Hüsnü Güreli, 1.65 Hıfzı Güreli benim de. Sağ olsun Sıddık yine bu sene bu işi organize etti. Uzun senedir görüşememiştik hakikaten bütün mezun arkadaşlarla. Bu sene bu vesileyle çok iyi oldu. Bütün arkadaşları görmüş olduk.
böyle bir günde de diyoruz.
Sıddık'ı yine çok öpüyoruz hakikaten. <laughs> Halil de bu bahaneyle Deniz'de işin bizi çekiyor arada o da <laughs> sağ taraftan.
Aylin bak kızımız, Hıfzı'nın kızı Aylin de ne güzel bizimle beraber oldu. <laughs> Her şey çok güzel. Sıddık'a çok teşekkürler.
Sıddık'a çok teşekkürler, öpüyoruz.
Öpüyorum rektörü. İnşallah Cumhurbaşkanı olacak.
Sıddık rektörümüz. <laughs>
25 yıl önceki bütün arkadaşlarınızı topladınız.
Efendim biz bunlarla 39 sene önce bir araya gelmişiz. Yani sene 1963. 62-63, evet, tam 39 sene, 40. senemize geliyoruz. Çok hoş bir duygu. Zannediyorum Işık Lisesi tarihinde 62-63 girişliler veya 68-69'lu çıkışlılar kadar birbirine bağlı hiçbir grup yok. Herhalde bu 68 kuşağı dedikleri kuşağın tılsımından olsa gerek diyorum. Çok büyük bir mutluluk. Burada görmüş olduğunuz arkadaşlarımdan her bir tanesi bana en az kardeşim kadar yakındır. Kardeşlik, sevgi çok güzel bir duygu. Umarım insanlar birbirlerine ön yargısız, ön koşulsuz bu tür sevgilerle bağlı kalmaya devam ederler. Hepimiz için hayırlı olsun.
Sayın Başkanım, Böyle bir organizasyona vakıf başkanı olarak ne diyorsunuz?
Bütün sınıfların bunu yapmasını temenni ediyorum. Yaygınlaşsın ve herkes bu sıcak havayı beraber yaşamak imkanını bulsun. <laughs> Bunu söylüyor. Kutluyorum herkesi ve bu bağlılığın her sınıfa da örnek olmasını temenni ediyorum.
Katılım çok fazla, evet.
Maşallah, maşallah, çok iyi, çok iyi. Hem böyle özel bir günde, çünkü Türkiye Ligi'nin sonuçlandığı bir gün. Öyle olmasına rağmen herkes katılıyor. Kıvanç verici bir şey. Çok teşekkür ederim.
Galatasaray'ı da kutluyoruz bu arada.
Ben de bütün özellikle Hüsnü Bey'i de kutluyorum. <laughs> Çabalarından ötürü kutluyorum çünkü. Neyse, bu spor netice itibariyle bütün takımlara da Türkiye'yi iyi temsil etme imkanı olsun diye temenni ediyorum.
Çok teşekkürler.
Çok mersi.